Bekle, bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Allah birini gördüm.
Bomba attım Ersin oraya.
Allah!
Oy! Ah be.
Oo.
Bomba attım dedim de. İki baygın.
Çok iyisin.
Helal.
Laz direkt oyna çık.
Lan Titan oldu ha. Arkanda Titan var. Lan!
O da baygın. Tamam, çek onu da.
Çek çek çek.
Tamam, temiz burası.
Tamam.
Smoke lazım bana, beni çekemez. Smoke net lazım.
Atıyorum.
Adam buraya geldi biri.
Geldi adam, adam geldi.
Allah birini gördüm.
Bekle, bomba attım, bomba attım, bomba attım. Bomba attım Ersin oraya.
Allah!
Oy! Ah be.
Oo.
Bomba. Ersin tam bomba attım dedim de duymadın
Adam M G almış
Ulan ne ne güzel şekilli vuruyordum adamı ya.
herhalde.
<laughs>
Aa.
Fury ekibi çok da güzel bir skorla birlikte, on üç skorla birlikte etkinlik alanından ayrılacak. Hatta Gargamel'e de bir boşluk yakalar, birini çekebilir ha. Vallahi bak.
Sen yok.
Ben Titan'a dönüşeceğim şimdi. Gidiyorum.
Ah burada.
Allah!
Lan oğlum beni mi buldun lan?
Öldü mü?